Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şimdi bu hafta ne göreceğiz? Doğru karar vermede irdelemenin önemi diyoruz. Evet, başlayalım. Düşünme çoğu zaman problem çözme, irdeleme ve karar vermeye yöneliktir. Düşünmek dediğimiz eylem zaten tamamıyla bunlarla alakalı. Hatta birçok psikolog da bunu böyle de ne yapar? Açıklar. Problem hedefe ulaşmada karşılaşılan bir engel. Değil mi? Bu engeli aşmak için zaten ne yapıyoruz? Ee, problem çözme e, arayışı içerisine giriyoruz. Şimdi öncelikle e, bu problem çözmenin belli aşamaları var. Problem hazırlık, kuluçka, kavrayış aşamalarından geçilerek çözülür. Son olarak bulunan çözüm değerlendirilmiş olur. Birincisi hazırlık aşaması. Hazırlık aşamasında problem ne yapılır? Yorumlanır ve çözüm için bilgi ve malzeme toplanmış oluyor hazırlık aşamasında. Ee, çözülemeyen problemler ise bir süre beklemeye alınır. Bu noktadaki e, problemlerimiz belli bir süre ne yapacak? E, beklemeye alınacak. Kuluçka aşaması denilen ikinci dönemde, yani bu dönemde kişinin dikkati başka alana kaymıştır. Ancak bilinçaltı süreçler hala, bilinçaltı süreçlerimiz hala bu problemle ne yapıyordur? Uğraşıyordur. Yani bilinçaltı süreçleri uğraşırken bilinç düzeyinde bu çok hatırlanmaz ama uğraşılıyordur o problemle. Üçüncü aşamamız kavrayış aşaması. Kavrayış aşamasında çözüm aniden zihinde net bir şekilde ortaya çıkar. Birey bu aşamada problem için yeni bir çözüm üretir artık. Bulunan çözüm değerlendirilir. Çözüm işe yaramazsa süreç ne yapar? Başa dönmeye başlar. Yani kavrayış aşaması dediğimiz aşama kuluçkadan sonra zihinde böyle aniden ortaya çıkan, pat diye ortaya çıkan da diyebiliriz. Pat diye ortaya çıkan bir çözüm dönemidir değerli arkadaşlar. Bunun da çoğunlukla işe yaraması gerekir. İnsanlar gündelik, bilimsel, felsefi ve benzeri bir problemle karşılaştıklarında problem daha öncekilere benziyorsa genellikle bilinen çözümleri kullanırlar. Evet, benzer problemlerle karşılaştığımızda biz ne yaparız? Daha önceki kullandığımız çözüm yöntemlerini uygulamaya başlarız. Problem yeni ise ya da daha önce bilinen çözümler işe yaramazsa irdeleme işte bu noktada devreye girmeye başlıyor. Problem çözme becerisi zeka, güdülenme, kurulum ve işleve takılma etkenlerine bağlıdır. Yani problem çözme becerisinde aslında bunlar da, bu faktörler de bizim için önemli.
Zeka ve güdülenme düzeyi yüksek olanların genelde problem çözme becerileri de yüksektir. Zeka yüksek olacak, bir de problemi çözmek için yeterince güdülenmiş olmamız gerekiyor. Bunlar olmadığı takdirde problemin çözümü daha zor bir halde karşımıza çıkacak. Evet, bir diğer başlığımız zeka. Zeka ne demek? Tek etmen kuramına göre zeka, soyut düşünme, problem çözme, çevreye uyma yeteneği gibi genel bir zihin gücüdür. Tek etmen kuramına göre zeka dediğimiz şey, birincisi soyut düşünebilme, problem çözebilme, çevreye uyma. İşte bakın bu üç etmeni almış bizim için. Zeka ne demek diye cevap verdiğimizde soyut düşünebiliyor mu, problem çözebiliyor mu, çevreye uyma yeteneği var mı? Çift etmen kuramına göre zeka, genel bir zihin gücü yanında çeşitli alanlardaki özel yeteneklerin oluşturduğu güçtür aslında. Yani tek bir faktöre bağlamamış oluyor. Çok etmen kuramına göre ise zeka birçok özel yeteneğin bir araya gelmesinde, gelmesinden oluşan e, genel bir zihin seviyesidir. Genel bir zihin seviyesi. Zekanın bugün için belirlenmiş kesin bir tanımı elbette ki yoktur. Belirlenmiş bir tanımı olmadığı gibi yapılan tanımlamalarda da eksik yanları olduğunu biz ne yapıyoruz? Görebiliyoruz. Devam edelim. Kalıtım ve çevrenin zeka üzerindeki etkisi. Kalıtımın aynı zamanda çevrenin zekamdaki etkisine bakacağız. İnsanlar doğumla yeni bir hayata başlarken bazı donanımları da beraberinde getirirler. İşte bu kalıtımla alakalı yönümüz çoğunlukla. Bu donanımların gelişim sınırı büyük ölçüde kalıtımla tayin edilir. Yani e, zekanın hangi seviyelerde, en üst seviyede ve en alt seviyede nerede olacağı kalıtımla belirleniyor. Örnek veriyorum, zekamızın on ila otuz seviyesi arasında olmasını belirleyen şey kalıtımdır. Peki on ile otuz arasında hangi seviyede bulunacak? Bunu da belirleyen elbette ki çevre olacak. yirmi dokuzda mı olacak zekam yoksa on birde mi kalacak? Bunu da belirleyecek olan daha çok yaşantılar, yani çevre olacakmış. Yapılan çalışmalar farklı çevrede yetişen ikizlerin zeka puanı arasındaki farkın aynı çevrede yetişen ikizlerden daha fazla olduğunu gösteriyor bizim için. Yani farklı çevrede yetişen ikizler zeka puanı arasındaki farklılıklar, yani bu, ar- bu aradaki farkın aynı çevrede yetişen ikizlerden daha fazla olduğu ortaya çıkıyor. Demek ki farklı çevreler farklı e, zekaların gelişmesine sebep olabiliyor. Bu fark E, olumsuz çevre koşullarına bağlı olarak yaklaşık on ila otuz puan arasında değişkenlik gösteriyormuş. Çevresel koşulların düzenlenmesi kalıtımla gelen zeka potansiyelini kesinlikle değiştirebiliyor. Çevresel koşulların e, kalıtımla gelen zekanın potansiyelini ne yapar? Üst düzeye taşıyabilir. Bakalım zekanın türlerine. Ee, geleneksel zeka kuramcıları zekayı tekil, sabit, sayısal ve gerçek yaşamdan soyutlanarak ölçülebilen bir yapı olarak ele alıyorlardı. Bu yüzden de I Q testleri vesaire vardı hatırlarsak. Çağdaş zeka kuramcılarına göre ise zeka çoğul ve geliştirilebilir bir niteliğe sahiptir kesinlikle. Bu dönem kuramcılarının amacı zekayı gerçek yaşamdan soyutlamadan ölçmek ve bu sayede bireyin gizil güçlerini ve başarılı olma potansiyelini saptamaya çalışmaktır aslında çağdaş zeka kuramcılarına göre. Thorndike, Thorndike bize şöyle söylüyor. Zekanın tek bir faktörle ifade edilemeyeceğini, birbirinden bağımsız birçok zihinsel faktörün var olduğunu savunuyor bizim için. Tek bir faktörle zeka anlatılamaz ve birbirinden bağımsız olan zihinsel faktörler olduğunu savunuyor. Thorndike zekayı soyut zeka, sosyal zeka, mekanik zeka olmak üzere üçe ayırıyor. Bakalım soyut zeka ne demek? Sayı ve kelime cinsinden sembolleri anlama ve kullanabilme yeteneğine soyut zeka diyor. Matematiksel ilişkileri kurmak soyut zekanın işidir. Yazarlar, şairler, besteciler soyut zekayı daha çok iyi kullanan kişilermiş Thorndike'a göre. Sosyal zeka dediğimiz şey ise insanları anlama ve onlarla başarılı ilişkiler kurabilme yeteneği. İşte bunun adı da sosyal zeka olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğeri mekanik zeka, çeşitli araç, gereç ve makineleri yapma, kullanabilme yeteneğine mekanik zeka diyoruz. Mühendisler, tamirciler ve iş makineleri kullanan operatörler ve benzeri mekanik zekayı daha çok kullanan kişiler olarak karşımızda. Ee, bir diğer psikologumuz artık Gardner. Gardner kaza ya da hastalık sonucunda beynin bir bölümü hasar görmüş insanları incelediğinde büyük ölçüde birbirinden bağımsız çalışan ayrı ayrı yetenekler gözlemliyor. Ona göre birbirinden bağımsız ve her biri beyindeki ayrı bir sistem tarafından kendi kurallarına göre işleyen dokuz zeka çeşidinden bize bahsediyor. dokuz farklı zeka çeşidinin olduğunu söyleyen Gardner olarak karşımıza çıkıyor. Bunlardan birincisi sözel dilsel zeka. Sözel ve dilsel olan zeka. Dilin etkili bir şekilde kullanımını sağlayan dil becerileriyle ilgili olan zeka türüne biz sözel dilsel zeka diyoruz.
Sözel dilsel zekası baskın olan insanların ikna kabiliyetleri fazlasıyla yüksek. Sözlü ve yazılı sunum yetenekleri de fazlasıyla gelişmiş olarak karşımıza çıkacak. Adı üstünde sözel ve dilsel zeka zaten. Mantıksal matematiksel zeka, sayı ve sembolleri etkin kullanarak soyut problemleri çözebilme, kavramlar, e, kavramlar, düşünceler ve fikirler arası karmaşık ilişkileri algılayabilme ve mantık yürütebilme becerisi olan kişilerde de daha çok mantıksal matematiksel zeka alanı yüksek olan kişilerdir. Bir diğeri görsel mekansal zeka. Evet, görsel zeka diye de bir şey var Gardner'a göre. Görülenleri hafızaya alma, resimlerle ve şekillerle düşünebilme, boyutlandırma ve görsel tasarımlar kurgulama becerisi sahip olan kişilerde de görsel ve mekansal zekası daha fazla çalışan kişilerdir diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bu haftalık videomuzun sonuna geldik. Haftaya Gardner'la birlikte devam edeceğiz. İlk üçünü görmüş olduk. Sözel dilsel zeka, mantıksal matematiksel zeka ve görsel mekansal zekayı gördük. Haftaya da diğer altısını göreceğiz değerli arkadaşlar. Şimdilik videomuzu sonlandırıyoruz. Hepiniz hoşça kalın.